Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Şimdi Eren abinin biliyorsunuz arabası yok. Ona köyden erzak yardımı götürüyoruz. Ekmek. Şöyle şurada meyve suyu var, tost var, sigarasını götürdük. Bunlar onu bir gün falan idare edecek. Zaten akşam bir daha ineceğim. Şu an akşamüstü falan oldu. Suyu da zaten dün götürmüştük. 5 litre bir su götürdük. Zaten çok su içmiyor. Suyu var şu an. Şimdi aşağıya gidince videoya devam edeceğim orada. Arkadaşlar şimdi Eren abinin eve geldim.
Vay Metehan, getir bakalım sigaraları Metehan.
Arkadaşlar böyle bol malzemeli bir tost yaptım. Eren abi 6 saatten beri sigara içmiyormuş. <laughs> Ben daha ilk defa gördüm. Yapmam delirme.
Oğlum bunlar ne ya? Şunları kenara al oğlum. Beni gaza getir.
Vay. Vay.
Hayır içinde mi Metehan?
Kral nasılsın kral?
İyi. Çekme beni oğlum, üstüm bir saat.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Ha!
Nereye gidiyorsun?
Şunları yemek koyacağım.
Kızım gel. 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 Ay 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 kızım benim. Gel yavrularına bakalım senin gel. Gel. Ay hadi kızım yürü. Yürü. Nerede kızım? Nerede kızım yavrular? Gel. Neyse arkadaşlar Eren abi yokken girmeyin ben şimdi, belli olmaz hayvana.
Ay yine ekmeğinin peşindesin. Ama reklamını da yapalım.
Gözükmüyor ki. Oralara ben şimdi buğulaştırma koyarım reis.
Anlat bakalım.
Nasılsın abi?
Çok iyi.
Sigara göstermeyelim.
Görsünler ya, boş ver oğlum ya.
Yok.
Bize ne milletin çocuğundan. Çok düşüncelikten başımıza geliyor her şey.
Sen de videonda böyle yapmıyorsun değil mi? Kral nasıl gidiyor be hayat? Arabasızlık.
Çok kötü. Kimseye tavsiye etmiyorum.
Ormanın içindesin. Bakın arkadaşlar göstereyim.
Kimseye tavsiye etmiyorum. Ben de köpeklere kuru mama veriyorum bugün. Çünkü şunları da halledeyim de.
Adam dağın, ormanın içinde tek başına yaşıyor be.
Abi bize Türk Tarzanı diyorlar. Turkish Tarzan. Turkish Tarzan.
Paşa ne yapıyorsun? Ye yemeğini ye. Haydut. Hay oğlum be. Bakın şöyle yiyişini bir çekeyim size. Asalet bu köpek, asalet. Asalet abidesi.
Oğlum kaç saattir niye gelemedin lan?
Kral çalışıyordum ya, kahve bizim şey kalabalık oldu.
Vallahi sigaranın tadı bile değişik geldi ama. Metan iyi oldu geldi. Kıyafetler var vereyim de onları bir götür.
Tamam abi.
Tam 6 ay oldu be kardeşim.
Çina. Kızım.
Burası Çin'e hamile değil gibi ya.
Bakayım ben be.
Ya.
Hamile abi, hamile.
Ya ne hamilesi ya? Karnı daha şiş olması lazımdı. İnşallah hamiledir. Bak kuşlar Metan. Aha 2 tane olmuşlar. <laughs> Çok çabuk 2 kişi oluyorlar.
Bakın. Çok çabuk çok. Bakın arkadaşlar bunlar da kümese ekin yemeye gelmiş sabiler.
Yerler, sabi de yerler.
Eren abi yakalasana bakalım.
Tavşan yer. Ya boş ver ya. Yakaladım zaten bugün bir tane.
Bunlar her gün giriyor değil mi?
Gel. Ha. Bunlar ispinos. Daha ispinosu. Bak kaçıracak onu.
Çıksın abi, ne olacak?
Çıkmasın, ben bilerek içeride tutuyorum onları. Alışsınlar ki korkmasınlar buradan yem almaya.
Korkmaz onlar.
Şuraya gibi su doldurayım.
Ha içeri girdi.
O içeride, ha ikisi de içeride.
Belki de onlar değişti. Belki de yumurtlayacaklar reis.
Bir çift yumurta alırız onlara.
Oynar mı?
Bunlar çekmiyormuş.
Uçursan oynar mı onunla?
Oğlum sen ne diyorsun lan? Mektaş, mektaş falan hiç yok. Haklaman ne yapar?
Eren abi.
Ha.
Hadi bana bu sefer bir tane kişi kuş hediye et de.
Ve giderken vereceğim ya işte yumurtalı bırakacağım dedim ya.
Tamam, yumurtalısız bıraktı, şimdi ver. Videolarını süslensin be reis. Bak.
Ya hay buradan verirsen perişan olur kuşlar.
Kral ne perişan olacak? Sen bu kardeşini...
Hatırlıyor musun? Sana vermiştim sonra kuşlar.
Bu kardeşinin sende hiç değeri yok mu? Yemek getiriyor.
Var var, olmaz olur mu? Abi parasıyla bak baban aradı bugün. Eren ödemeyi ne zaman yapacaksın diye. Kimse bana bir... Ulan var hep üstümüze çalışıyor, hep üstümüze oynuyor.
Maşallah ya.
Gideyim de şuna su doldurayım. Ama kuşlar dışarı çıkartma olmaz.
Kıskanmayın. Çıkartmayacağım. Maşallah şu doğacak galiba. Ben anlamam da çok kuştan. Hış hış diye ötüyor şu kuş. Hış. Hış hış. Biri kaçırdık galiba birini. Biri kalmış herhalde. Aha dur şurada yavru kuş var. Neyse hadi. Adayı çekeyim, adayı. Kızım. Gel buraya. Gel kızım. Gel. Biliyorsunuz Ada ve Rambo eşleşti. Gel. Gel. Ha, gelemiyorum. Ben geleyim. Ben geleyim. Ben geleyim. Ben geleyim.
Dur kızım dur, atlama üstüme dur.
Metan inşallah o ada Rambo'yla tutmuştur da şey yapacağız.
İnşallah reis.
Yavrulardan kendimize de tutacağız. Ben bir çift bir dişi bir erkek kendime tutacağım kardeş. Sana da bir tane param varsa veririz.
Var abi, ayıp ediyorsun ya.
Bak kuşlar ötmeye bile başlamış Metan.
Alıştı onlar artık. Bunların yeni mekan burası.
Onlar çıkar ya. Kendileri gibi çıksın. Kafayı tut. Hop baba bu. Alışacak onlar. Burada yaşamaya alışacak.
Eren Acil abi.
Tutsak altında yaşamaya. Heh.
Şuradan bir çift kuş hediye et kardeşim.
Tamam veririm hadi. Al, al götür.
Garibana şimdi giderken. Götür de hem namın yürür.
Abi bizim namımız zaten yürüyor. Sen rahat. Kuş da yürümese de olur. Boş ver kalsın.
Yürüsün yürüsün. Yürüsün yürüsün.
Benim kümesimde daha güzeller. Veririm ben sana giderken. 4 tane vereceğim mi giderken?
Cansın lan.
Sözüm var oğlum sana.
Ta şimdi iki tane var, giderken iki tane.
Olmaz. Çık.
Tamam.
Şimdi veremem. Öldürürsün ya.
Ne öldürmesi abi?
Alabayi.
Nasıl Alabay reis de kocaman olmuş ya abi.
Aynen. Büyüdü.
<coughs>
Bayağı büyüdü değil mi?
Evet. Bunun ismini ne koyacağım?
Bak şimdi.
Bence buna şimdi bir isim koyalım.
Hayır bu gidecek. Gidecek o illa.
İlla gidecek de yakın bir zamanda gitmeyecek galiba.
Her an gidebilir. Parasını veren alır. Parasını veren düdüğü çalar.
Parayı veren düdüğü çalar.
Bak şöyle bir resim çekelim. Sen de orada dururken onu çek. Ne kadar iri olduğunu gösterelim.
Benim yanımda iri durmaz ki abi.
Hayır bende. Bak şimdi. Bak şöyle tut. Şöyle göstereyim. Ne kadar iri.
Maşallah aynen.
Hoppa. Oradan bana bir resimle verirsin.
Ben alsam ama veririm veririm. Sen bana şuradan iki kişi ver.
Vay be, kamera arkası hareketler falan. Bambaşkasın ya.
Nasıl kaz reis?
Çok iyi racon kesiyor. Geçen Süphaneke okuyordu. Hatta böyle diyor. Benim adım Kaz yaptı.
Dur, ben su dişiyi de çekeyim. Uy, uy, uy.
Bir dakika, Rambo'yu salacağım şimdi. Bro Rambo'yu salacağım, ayık ol, tamam mı?
Kral Rambo'yu salacağız da bu hayduta falan girmesin. Çavuş hayduta.
Tamam, şunu da koyayım da.
He?
İşte ondan korkuyorum. Çok hareketli.
Rambo'yu sal da ben de şöyle video çekeyim. Aha çavuş da oradamış çavuş. Ben de çavuş nerede diyorum.
Lan çavuş çek çocuk. Şimdi bütün sonra laf derler. Yok niye oraya bağladın, yok bilmem ne. Türk halkı bizi linçlemek için fırsat kolluyor. Arkadaşlar size bir Eren atasözü. Siz arabasız kalmak nedir bilir misiniz ha?
Öyle yaşıyor.
Arkadaşlar koyun şeylerin, köpeklerin suyu bitti. Bakın adamın çeşmesi akmıyor. Ayda bir şu tankı dolduruyor. Onunla işimizi hallediyoruz değil mi reis?
Ya yaz olsa tarımsal su var da şu an suyumuz yok.
Evet.
Ya yine yukarıda var kaynak da bulaşmak istemiyorum ona. Köylüyle aram bozulsun istemiyorum.
Yalnız havuzdaki su yine şey artmış yağmurdan sonra abi.
Aynen daha da artacak. Karlar düştü de daha da güzel olacak.
Mantarlar da çıkmaya başlamış Eren abi.
Diyorlar ki abi git de burayı bırakma.
Yok gerçekten burası zor, yaşamak için zor ya.
Abi burayı bırakma diyor. Gel bir iki gün yaşat onları, burada yaşalar.
Ama Akçay'da yaşam daha zordur be abi. Şey Ayvalık'ta.
Bak az git lan oradan.
Sahil kenarında yaşam daha zordur be.
Ha daha zor. Çok zor ya.
Su. Eren abi sence su gebe mi?
Bence gebe olacak ama tabii erken konuşmak. 20 güne belli olur.
Türkiye konuşur mu kral bu yavruları?
Herkes 7-24 gece uyurken bile aklında biz olacak.
Su ve çavuşun yavruları mı olacak?
Aynen.
Maşallah ama bunlar harbi güzel şey olur ya.
Safın safını üreteceğiz. Safın safını.
Safın safını.
İster kabul edin, ister kabul etmeyin. Kabul etseniz de etmeseniz de Eren Açıl herkesten daha iyi üretir.
Ya.
<laughs>
Eren Açıl hepinizden büyük. Eren abi.
Yok büyük değil de baba kazın yanında bana yemek yiyor bro.
Dur onu da çekeyim dur.
Baba kediyi kovalıyor.
Şşt, dur dur dur.
Kaza bak haydutla kanka olmuş. Bir dakika kime yemek vermedik çavuşa.
Çavuşa vermedim bir de adaya verdin mi abi?
Bir de Rambo var. Rambo'ya et vereceğiz.
Adaya verdin mi?
Verdim.
Rambo'nun özelliği ne kral? Niye ona et yediriyorsun?
Kuru mamayla arası yok belli.
Baba nasıl yok az ya?
Kaz yer. Kaz kaza kaza kaza.
Alabay.
Metan alabayı sana vereyim mi?
Yalnız alabay güzel olmuş Eren abi ya.
Vereyim mi sana alabayı? Bakacağım mı?
Bakacağım ver.
Al götür.
Tamam sağ ol.
Ama senin olmayacak. Müşteri çıkınca alacağız geri.
Tamam oldu.
Videolarda güzel şey katar. Bunu da araba çarptırırsın. Buna da araba çarptırırsın bunu. Yavrum kuzu kuzu.
Güzel.
Toz çıkan hayvanlar. Hayvanın sağlıklı olduğunu arkadaşlar toz çıkmasından anlarsın.
Maşallah bu güzel ya, vallahi güzel. Baksana.
Güzel tabii, artık alaba üretiyorum ben.
Haydut kadar var.
Hayduttan aynen değil mi? Hemen hemen haydut kadar.
Aynen. Haydut gir babam.
Oy babam Arap tayı mübarek. Arap tayı mübarek.
Maşallah be.
Maşallah oğlum var lan senin var ya. Türkiye için çok iyi bir köpeksin kral. Ama değerin bilinmiyor işte.
Daha ne yapacak abi köpek ya?
Uluslararası temsil ediyor Haydut bizi, uluslararası.
Türk'ün gururusun Haydut Reis.
Gel bir erikleri göstereyim sana.
Hangi renkleri?
Yavrular.
Onlara çekelim hadi. Paşa Haydut.
İnşallah toparladılar. Ama koyunlar gelir şimdi. Aha. Aha. Babaya sahip çık.
Mama reklamı yapmayalım.
Aynen bura zaten kötü.
Zaten videonun birkaç kısmında gözüktü ama bu bir reklam değildir.
Rambo'yu çıkartsak mı çıkartmasak mı? Korkuyorum ya. Şşt, sakin ol genç.
Çina.
Sen yoktun biz vardık lan. Sen yoktun biz vardık. Benim ol. Rambo'ya
Ne yapıyorsun abim, bana mı aldın?
Yok, Rambo'nun yemek.
Unutma Çina, sana 3 hafta ben baktım.
Harbiden ha, sen de baktın değil mi?
Kral bu yürüyüşün adı ne?
Keko yürüyüşü.
Fıy fıy fıy. Rambo'nun evlatları mı bunlar şimdi?
Aynen bak biraz bıdıklar ama toparlayacaklar kare. Bak.
Vay.
Ay gıdı gıdı gıdı. Bu neymiş bakalım, kız mı bu? Çok.
Bu kız, bu kız belli o.
O bu kızın güzelliğine bak şuna.
Kız değil mi bu?
Oy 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 çirkin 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 çirkin.
Çirkin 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 çirkinsin sen.
Bak bak Metan.
Anam Elena bu ne ya? Çok güzel ya.
Şu kendime ayıracağım bunu.
Vallahi çok güzel.
Bak bu kızı kendime ayırıyorum. Şunun güzelliğine bak.
Kız mı bir de bu?
Kız dişinin dişisi.
Maşallah ya. Saf.
İt güzel olacak.
Kral safın safın ürettiniz yine ha. Vıhıydı. Aha, uyuyor, uyuyor.
Çok güzel. Ağzını açıyor bak. Metan bu erkeklerden de büyük.
Evet nasıl böyle maşallah ya.
İlk doğan yavru bu.
Lan şunlara bak ya. Şu duruş çok seviyorum bak Elena, bak şu.
Bu mu?
Aynen.
Erkek miymiş? Bakayım erkek gibi yok kız. Ha? Bak şu erkek. Oy tosuna bak. Oy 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 bıdıksın sen.
Bıdıksın sen, coşkunsun sen.
Babacığım bunlar annesi çok yavru olduğu için iyi büyütemedi.
Vay.
Şimdi takviye başladı. Bunlar bir haftaya güzelce bir ilerleme kaydedecek.
Ya ne güzel olmuşlar kara kara ya.
Aynen esmer yavrular kara kırçıl. Aa bak geldiler.
Tabii gelsin ona şimdi kovarım ben.
Oo tosuncuk seni. Bunu İspanya'ya göndereceğiz. Bizi İspanya'da temsil edecek ve bunu gören İspanyalılar diyecek ki bunu nereden, kimden aldın? Eren Acil'den diyecekler. Yani en iyisini göndereceğiz oraya.
Galiba Elena bunlar aç mı biraz?
Yurt dışına yo aç değiller. Biraz önce yemek verdim ama şimdi tabii artık benim yemek getirdiğimi biliyorlar.
Anlıyorum canım.
Aa süt arıyor. Uy.
Vay vay vay.
Uy, uy, uy.
Erkek göstersene bir tane.
Erkek gösterdi mi?
Şu erkek bak. %100 şu arkadaki.
Bak erkek bu.
Şu arkadaki de güzel. Yakışıklı bak.
Aynen şu en arkadaki değil mi?
Aynen.
Çok çok yakışıklı. Yandan şeye benziyor, Müslüm'e benziyor, Müslüm baba.
Hı, soldan da Ferdi Tayfur'a.
Şu da çok güzel.
Bu kız ama bu güzel maşallah ya.
İstersen bunu sana 20 bine vereyim.
Tam bir damızlık adayı.
20 bine vereyim bunu, al bunu. Üret.
Kral yanlış anlama, sana bir şey diyeyim mi?
Rambo kızı diye. De.
Buna 20.000 TL vereceğime söyleyeyim mi? Çok güzel bir inek ama Ada ve Rambo'nun yavrusuna 25.000 TL verip öyle alırım.
Neden peki?
Ben daha çok sevdim. Yani daha aynen ada dişi.
Adayı mı daha çok?
Dedim ya ilk geldiğinde bile adayı çok seviyorum. Çok
Anladım anladım. Seni ben... Ay babam sen hangi?
Vay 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 çiş yaptı, çiş çiş. Çiş.
Sidik atar.
Sidik attı.
Çok tatlılar Metehan ya. Bunlar nasıl sevilmelik biliyor musun? Şimdi bunlar bir hafta daha böyle iyice hareketlensin. Burada oturacağım onlarla böyle terapi videosu.
Evet. Ya.
Oturup seveceğim seveceğim.
Şuraya da bir yatak atarsın abi, yatarsın yanlarında.
Tabii tabii tabii. Bir de şey küçük de bir soba kuracağım.
Ceyda'yı da yanına alırsın.
Tam olacak. Hadi abi gel bak koyunlar gidiyor.
Havlıyor musun sen? Havlıyor musun sen bıdık bıdık? Hı?
Neden çık da koyunlar oraya girecek.
Şuna. Bak ya fındığa bak ya. Horoza doluyor fındık. Rambo.
Rambo'ya bak.
Kapıyı mı göçtüreceksin oğlum?
Ha. Oo. Aldı eti. Hakkını aldı Rambo. Nasıl?
Kral.
Makine.
Hak eden hakkını vermezsek ayıp olur.
Çok çok.
Ay aslan oğlum benim be maşallah. Eren abi Rambo'yu salacağız mı?
Alacağız bir dakika bekle bakalım.
Tamam. Arkadaşlar Rambo'yu salmaktan vazgeçtik. Şimdi çavuş salacağız. Çavuş da bağlamış. Daha demin bağlamış bir iki saat önce. Salalım da gezinsin oğlum benim be. Bak nasıl yiyor bak. Çavuş. Gel. Gel. Oğlum benim. Şam. Seviyor musun beni? Hı? Seviyorsun tabii. Dur. Dur paşa. Dur. Dur oğlum dur. Dur. Salamıyoruz seni çavuş. Çavuş seni salamıyoruz. Dur salamadın dur. Arkadaşlar ben hemen çavuş salayım. <clears throat> Bak bak nasıl seviniyor bak. Çavuş. Aferin oğluma. Aferin. Bak bak nasıl seviniyor bak.
Gel gel. Gel oğlum. Fındık fındık kafa bak. Bak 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 fındığı bak fındığı.
Ay ay ay.
Fındık da alışmış artık buraya. Fif'le beraber koşuyor da hemen. Bak.
Bak şimdi çavuş bir ayak tüylü yapacak.
Evet.
Çok güzel. Şu an yaz.
Aha Fif'e bak. Aha gidiyor. Çavuş. Gel gel. Minik fındık da koşuyor ya.
Aynen onu bana da at. Baba bak gidiyorlar bak. Bak. Çavuşu görüyor değil mi abi? Cesaretli köpek böyle gider abi. Çıkar araziden. Komple aranı tarayacak şimdi.
Cesaretli. Gurtçit. Kapıda durmaz yeğenim. Köy köy gezer.
Cesaretli demeyeyim bak. Kurtçu köpek yapıyor bunu abi. Normal sıradan köpek tamam çıkar havlar.
Gurtçit.
Ama ormanı gezip yabana kokuyu bırakan, yani bu da yabana koku bırakıyor. Bölgesini işaretliyor. İyi köpek yapıyor bunu. Biz de bunları seviyoruz. Biz boy post tamam biz de seviyoruz ama bazı boylu postlu köpekte de bu olmuyor maalesef. Ben de bunu seviyorum abi. Zevklerle renkler tartışılmaz.
Evet geçen nasıl? Çina.
Azar azar. Heh.
Çina, Haydut. Bir de Çavuş tam bizim damın oraya geldiler.
Gelirler. Köy köy gezip köy köy it boğarlar.
Evet.
Ne diyor? Kurtçu köpek diyor köy köy gezip it boğar diyor. Kurtçu köpeğin itle işi yok. Köpekle işi yok. Kurtçu köpeğin tek şey aklındaki kurt, yaban, domuz, yabani hayvan. Ha köpekle de dövüşür, öldürebilirler.
Hayır. Ben ama Çavuş'ta haydut'ta şeyi fark ettim. Mesela şimdi bizim köye de gelse, buraya başka da bir köpek gelse, o köpek onun üstüne gidip diklenmeden bir şey yapmıyor.
He.
Ha ama yani araziye girerse yine tehdit olarak şey yaparsa girer de.
Yapmıyor evet. Araziye girerlerse ikisi üçü bir olur, dalabilir. Ama normalde köpekle gerçekten işleri yok.
Evet.
Karaktersiz köpek köpeğe çökebilir. İki tanesi gidip bir köpeğe çökebilir. Ama kurtçu köpek karakterli köpek. Aslında diyorlar köpeğe boğmaya, ben daha önce de gördüm. Başka bir köpeğe boğmaya kurt nasıl boğacak diyor. Kardeşim birinde yabani hayvan içgüdüsü çok yüksek. Köpeği niye boğsun ki? Biliyor onun köpek olduğunu. Tavuk dans yapayım gel.
Yap hadi.
Kazı yakalayalım.
Kazı yakalayabilecek misin?
Ben yakalarım. Kaz gel buraya. Kazı beni.
Geldi bak.
Meta geç şuraya geç. Buraya geç. Geç oğlum geç.
Badıma.
Oğlum sen akıl hastası mısın?
Bırak kazı ya.
Yakalayayım da kazı.
Hemen İlkay Tınaztepe gibi kaza fotoğraf at.
Aynen.
İlkay Reis. Hadi ben buradayım.
Bak. Hani kral bir kazı yakalayamıyorsun. Pratik olmalısın. Bak. <laughs> Atla üstüne atla.
Hey!
Aha, aha. Hayvanın nefesini bitirdin. Dur dur bir fotoğraf alayım dur. <laughs> Tamam aldım. Ağır mı Eren abi?
Çok. Kaz yeme sezonu açıldı.
Anam.
Kar yedi bu.
Evet. Kar yiyince mi yeniliyor mu kaz?
Ha?
Kaz kar yiyince mi yeniliyor?
Kaz kara ağzına vurdun mu pişirip yiyeceksin.
Hadi bir daha yakala.
Ya git oğlum, manyak mısın ya? Hadi ben gidiyorum beyler, kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz abi. Ne?
Ha?
Vıy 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 fındık.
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 Fındık. Ne yedin sen böyle göbek kocaman?
Yazık ya. Fıtır fıtır. Şuna bak.
Oy. Bak kulaklarım ısındı.
Koştun ya.
Köpek ısıtıyor oğlum, ne koşması. Koştukça üşüdüm. Koştukça üşüdüm.
Aha geliyor çavuş.
Gel hele.
Ya <laughs> fıftı peşinde gitmiş.
Fıf onun yancısı.
Kral o zaman fıftı mı kurt çiğit oluyor? Ben anlamadım.
Hayır, fıf büyüklere hava atıyor.
Anladım.
Onlara güveniyor. Onlar onun abisi. Domuzu gördü mü fıf kaçıyor geliyor.
Onları çağırıyor.
Hayır çağırmıyor, direkt eve geliyor.
Buradan havlıyor. Artistik yapıyor buradan.
Diğerleri boğuyor ya da dövüşüyor, o kaçıyor geliyor.
Ölüsüne bile yaklaşamıyor.
Artık akşam oldu. Herkese iyi geceler.
Yapmam yapma. Çavuş. Oğlum.
Aa kaza bak.
Vay. Delirdi ya. Eren abim artık ben gidiyorum.
Gidiyor.
Akşam yarın uğrarım.
Kendine iyi bak kardeşim. Tamam. Yarın akşam gelirsin.
Yarın akşam değil, bugün akşam bile gelirim reis.
Abim Allah razı olsun. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Arkadaşlar
Adam olacak tamam lan.
<laughs> video izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin.
Oğlum Eren Acil'in videosu beğenilmez bu lan.
Görüşürüz.
Bye bye.
Görüşürüz abi.